Herkese selamlar, sevgiler değerli dostlar, değerli arkadaşlar. Bugün yine yepyeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Universal Truck Simulator'da Actros'la beraber müthiş bir yük taşıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yükümü aldım. Şöyle yükü de göstereyim. Yükümüzü aldık arkadaşlar. Oyun çıktı, bayağı oldu çıkalı ama herhangi böyle güzel bir video paylaşamadım oyunla ilgili. Böyle oynadım falan bir, bir tane olabilir, bir iki tane olabilir. Ondan sonra fazla video paylaşamadım arkadaşlar. Ondan da dolayı dedim hani bugün güzel bir video paylaşayım. Gencolar güzel bir video izlesinler. Görsünler nasıl oynuyor Onur abileri. <laughs> Şakasına diyorum tabi. Ciddiye almayın. Bilgisayardan olduğu kadar artık arkadaşlar, ne yapalım. Bugün bakalım bu yollar falan bizi nereye götürecek göreceğiz beraber. Şöyle yavaştan Actros'a binelim. Şu cam açık mı, bana mı öyle geldi? Biraz açık gibi dış-, dışarıdan. Ee, yolumuz şurada navigasyonda var zaten. Ee, o zaman yavaştan karanlık mı oluyor? Karanlıkta çöküyor yavaştan sanırım. Oh, bir de yağmurlu geldi abi, çok iyisiniz, bir şey diyeyim mi? Yağmur seferi de denk geldi, hadi yine iyisiniz. Şu kabin içi aydınlatmayı da açalım. Sonracığıma bu kamera şey nerede açılıyor la, silecek. Yani oyunu o kadar az oynadım ki silecek nerede onu bile bilmiyorum. Nerede oğlum bu silecek? Şurada mı? Ha şurada, tamam. Ha. İki kademede silecek. Oh. Bir şey diyeyim mi? Mis gibi oldu. Mis, mis gibi oldu. Hadi bakalım çıkıyoruz. Gök gürültüsüne bak. on numara oldu. Biraz bugün e, bu aralar niye videolar azaldı falan filan ondan da bahsedeceğiz. Biraz ondan da konuşayım. E, göstergeler falan bu şekilde biliyorsunuz zaten Actros'u. Biraz onunla ilgili de muhabbet edeceğim. Onunla ilgili de biraz konuşacağım. Uf, lan burada şey varmış ya lan. Ben nereden çıkacağım? Şu aradan çıkarız herhalde o zaman. Ne yapacağız o zaman? Şöyle biraz daha böyle geniş alacağız. Önünü takmayalım da sonra. Şu süspansiyon var ya, efsane bir şey ya. Bak süspansiyona bak, bak süspansiyona bak. Fren süspansiyonuna bak, bak. Bir tır sağa sola böyle yatıyor ya. Gerçek hayattaki gibi. Bak. Ne oldu lan? Ha, ışık açıldı.
Bak bak süspansiyona bak, bak şimdi bak. <laughs> Nasıl kendini sağa sola atıyor ya, çok iyi. Çıkalım yavaştan, biraz da sohbet muhabbet de edeceğiz. Ee, neden bu aralar videolar azaldı biraz? Hani normalde günde iki tane video atan adam niye bu aralar az video atıyor? Bazı günlerde hiç atmıyor. Ondan da biraz bahsedeceğiz. Yani onu da konuşacağız arkadaşlar. Buradan mı çıkayım? Sağdan çıkayım. Oyun çıktığından beridir adam akıllı bir sefere gidemedim. Ee, bir tane video, bir tane ya da iki tane video olabilir ama e, öyle uzun uzun bir sefere gitmedim. Bununla e, ikinci, üçüncü video olabilir yani. Oyun hakkındaki video değil de böyle sefer videosu anlamında. Oyun hakkında çok video var ama böyle sefere gittiğim video çok az sayıda yani. Yani bir elin parmağını geçmez yani. Hemen geç biter yani. Sayamazsınız bile o derecede. O yüzden bugün güzel bir video çekeyim dedim. Şu anda zaten saat e, gece arkadaşlar bu arada. Yani gece derken gerçek hayattaki saatten bahsediyorum. Yani oyundaki değil de oyunda zaten gece ama ek olarak gerçek hayatta da şu anda gece bu videoyu çekiyorum. Çünkü gündüz çekmeye pek vaktim olmuyor. Peki neden gündüz çekmeye pek vaktim olmuyor bu aralar? Çünkü işe girdim arkadaşlar. Yani şu anda e, bir işte birinci haftamı doldurdum. İzindeyim şu anda. İzinli günümdeyim. Ee, iş biraz yorucu geçiyor. Yani çalışma süreci falan biraz yorucu geçiyor. Çünkü e, bayağıdır bir çalışmıyordum, evdeydim. E, işe adapte olma falan filan fazla yapacağız. İşe adapte olma, işi böyle öğrenme, işi kavrama falan filan derken biraz e, yorucu geçti bu hafta açıkçası. Bir de böyle vardiyalar da böyle gece bitiyor işim yani. İşim gece bitiyor. Eve geldiğimde bir iki oluyor saat, gece bir iki. Bundan dolayı artık video çekmek de pek mümkün olmuyor. Tüm gün ayakta ayakta ayakta, yani artık adamın ayaklarında derman kalmıyor arkadaşlar. Eve geliyorum artık yorulmuşum, bitmişim. O saatten sonra video çekmek de bayağı bir zor geliyor açıkçası. Ha, yetiştirebilirsem sabah bir çekiyorum ama sabah da yetiştiremiyorum. O yüzden bir haftadır e, böyle çok sık video gelmiyor. Bu böyle mi gidecek hep? Yani hep böyle artık videolar çok mu az gelecek, böyle izleyemeyecek misiniz? Yok. Ee, sadece ilk hafta olduğu için, yani işte ilk hafta olduğu için biraz e, adaptasyon sürecinde biraz zorluk yaşadım. İşe alışma falan filan derken. Ee, ama bu haftalarda artık böyle biraz daha hem işi hem YouTube'u bir arada, arada götürmeye çalışacağım. Hem işte hem YouTube'da Çalışmalarım devam edecek. Yani hem işime gideceğim hem de YouTube'a video atacağım. Sizleri videosuz bırakmayacağım. Umser T V'siz kalmayın diye. Ee, her gün video gelebilir mi onu bilmiyorum. Ee, ama elimden geldiğince, yani bir saat dilimleri var biliyorsunuz. Ee, o saat dilimlerinde böyle video çıkarmaya, size video çekmeye çalışacağım. Ya istiyorum ki hani böyle sabahtan videoyu çekeyim, video akşam ya da öğlen sizde olsun. Ee, günlük videoyu öyle bir halledeyim. Ama bugüne kadar hiç öyle denemedim. Yani sabah video çekeyim de öğlen paylaşım gibi hiçbir dene, denemedim. Yani nasıl olur bilmiyorum. Büyük ihtimalle öyle yapmayı düşünüyorum şu anlık. Yani sabah videoyu çekerim. Kaza yaptık bu arada. Öğlen izlersiniz. Bu arada artık videoları falan izlediğinizde like'ları falan çok görmeyin arkadaşlar. Yani bir like atmak da o kadar zor olmamalı. Sonuçta para almıyoruz sizden. Ee, destek olabilenler de katıl butonundan destek olurlarsa çok mutlu oluruz. Actros'la seferdeyiz. Bunu geçebilir miyim? Sağ şerit boş mu? Dolu ama geçeriz artık. Actros'u biraz uçurayım ya. Oyunu pek oynayamadım arkadaşlar çıktığı zamandan beridir. Sollamadığımız, sağlamadığımız kimse kalmadı be. Eski Umsercilerden kim kaldı? Nasıl uçtum ama. Allah kimse de söylemiyor döneceğim falan filan diye. Ben de gaza geldim, yolda gaz diyorum yani. Neyse, imkansız da olsa döneriz. Buradan bağlanacağım bir şekilde o yola. Vurduk. Önünde bir şey var mı? Bir tane far gitti. Geçmiş olsun. Bir tane farı götürdük. Geçmiş olsun.
Lan geçsene hiç kameraya. Şöyle kenardan kenardan ineceğim aşağı, sonra diğer yola geçeceğim buradan. Yolu kaçırdım abi, ne yapayım? Arada öyle şeyler olur. Şöyle buradan dönelim ve tamamdır. Yola giriş yaptık. Kaçırdığınız yollara bu şekilde girebilirsiniz. <laughs> Şu ileride bir yerde on numara oyunlar çıkıyor abi. Buradan sola dönüyoruz ve yolculuğumuz da bu şekilde bitmiş oluyor arkadaşlar. Durmayacak bu belli. Scania'ya bulaşılmaz abi. Scania'da gördüm mü kaçacağım. Ve tamamdır arkadaşlar. Oo, biz farı baya baya indirmişiz ha. Bugünkü videonun sonuna geldim. Like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.